Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemiz ağır bir ekonomik krizin içinden geçiyor. Ee, ağır bir ekonomik buhran yaşıyoruz. Ee, özellikle toplumsal olarak e, büyük bir yokluğun içindeyiz. Ancak bu yokluğun içinde bile hala bolluk içinde yaşayanlar maalesef var. Özellikle e, devletin bürokrasisinde önemli noktalarında yer alan birçok e, bürokrat, e, vali, kaymakam e, bu yokluk döneminde dahi e, önemli oranda, e, önemli miktarda ücretler alıyorlar. Şimdi size bunlara özellikle Van'da yaşanan bu durumla ilgili bazı e, bilgiler vereceğim. Mesela Van Büyükşehir Belediyesi Mehmet Emin Bilmez. Kendisi e, valilik maaşı alıyor. Aynı zamanda şu anda kayyum olarak atandığı için belediye başkan maaşı alıyor. Vaski Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Belvan A Ş Yönetim Kurulu üyesi olduğu için toplamda dört maaş alıyor. Tabii e, valinin yanı sıra kaymakamlar da var. E, kaymakamlık maaşının yanı sıra kayyum maaşı ve Belvan Yönetim Kurulu üyeliğinden maaş alıyor kaymakamlar. Yani kaymakamlar üç maaş alıyorlar şu anda. Bunlara en bariz olarak İpek Yolu kayyumu İhsan Emre Aydın var. İhsan Emre Aydın'ın kaymakam maaşı on altı bin T L, kayyum maaşı yirmi iki bin T L, belediye personel A Ş'den aldığı maaş yaklaşık on bin, İpek Yolu A Ş'den yine on bin alıyor. Aynı zamanda katıldığı meclis encümen huzur hakkı denilen ücretten de faydalanıyor ve e, yaklaşık altmış binin üzerinde bir maaş alıyor İpek Yolu kayyumu. Yani bunu asgari ücret oranında değerlendirdiğinizde, asgari ücreti böldüğünüzde toplam yirmi hanenin maaşına denk düşüyor arkadaşlar. Vaski Genel Müdürü Ülker Cem Kaplan var. Ülker Cem Kaplan kayyumlu şey özür dilerim. E, Genel Müdürlük maaşı on altı bin T L. Vansu Yönetim Kurulu üyeliğinden on bin T L maaş alıyor. Ayrıca yıllardır uğramadığı Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden akademisyen maaşı almaya da devam ediyor. Ee, Ülker Cem Kaplan'ın aynı zamanda iki koruma aracı ve beş koruması var.
Van Büyükşehir Belediyesi kayyumu Mehmet Emin Bilmez'in genel dört tane genel sekreteri var. Ve bu dört tane genel sekreteri e, üçer maaş alıyor arkadaşlar. Yani genel sekreterlik maaşı alıyorlar. Belvan A Ş Yönetim Kurulu üyeliğinden maaş alıyorlar ve katıldıkları meclis oturumlarından da maaş alıyor. Ee, Van Valisi Mehmet Emin Bilmez'in dört tane genel sekreteri. Van Büyükşehir Belediyesi'nin tabii kayyum müdürleri de bu imkandan faydalanıyor. Bunların tamamı Belvan A Ş Yönetim Kurulu üyeliğinden de maaş alıyorlar. Yani müdürlerin de çifter maaşı var. Valilik Özel Kalem Müdürü var. Valilik Özel Kalem Müdürlüğü yaparken aynı zamanda Van Büyükşehir Belediyesi'nde daire başkanı olarak görev yapıyor ve aynı zamanda Belvan A Ş Yönetim Kurulu üyesi olduğu için de maaşı var. Yani toplamda üç maaş alıyor. İşte arkadaşlar, ülkemiz böylesi bir yokluk içerisindeyken bolluk içerisinde yaşayan bürokratlarımız da var. Normal şartlarda herkesin e, fedakarlık beklediği bu ortamda özellikle hükümet tarafından yapılan fedakarlık çağrının bürokraside hiç karşılık bulamadığını görüyoruz. Yani en azından hani birileri Van valisi çıkıp diyebilir ben bu aldığım maaştan feragat ediyorum veya kaymakam aldığım maaşın bir kısmından feragat ediyorum e, diyebilir demesi gerekirken <laughs> aksine tam tersine daha fazla ücret aldıklarını, maaş aldıklarını ve bolluk içinde yaşadıklarını görüyoruz. Biz gazeteciler, özellikle bu kentte gazetecilik yapan e, birçok arkadaşımla beraber bunları işte bu, bu yapılanın yanlış olduğunu, üçer dörder maaş almanın e, ülkeyi, ülkedeki yurttaşları zorladığını, herkesin hakkı oranında hak ettiği biçimde maaş almasını, ücretler almamızı, bunun dışına çıkmaması gerektiğini söylediğimizde maalesef gelen e, yanıtlar e, daha e, daha felaket <laughs> diyebilirim. Şöyle ki e, özellikle Van e, Büyükşehir Belediyesi ve e, kayyum tarafından yönetilen diğer belediyelerin basını ki bas, basın birimleri tarafından yazılı açıklamalarla cevap veriliyor. Ve bu açıklamada hep şu oluyor. Bu tür haberleri, bizim yaptığımız haberleri sürekli götürüp işte herhangi bir yapıya bağlama, herhangi bir örgüte bağlama gibi bir durum oluşuyor. Ama bu artık e, Gerçekten de e, oldukça komik bir hal almaya başladı. Neredeyse yaptığınız her eleştiri, söylediğiniz her şey, yani şunu diyorsunuz aslında, ya kanuna uyun. Ortada bir kanun var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eksik de olsa, yanlış da olsa, hatalı da olsa belirlenmiş bir hukuku var. Bu çerçevenin dışına çıkmayın dediğimiz zaman biz örgüte müzahir gazeteciler oluyoruz. Onlar vatansever oluyor. Biz onlara kanuna uyun <laughs> dediğimiz için suçlu oluyoruz. Yani ne yapalım? Size şunu mu söyleyelim? Kanuna uymayın, kanun dışına çıkın, kanun dışında işler yapın dediğimizde iyi mi olacak? Bizden bunu mu istiyorsunuz? Bizim şu anda Van'da görev yapan, tüm yetkili kurumlarda üst düzeyde görev yapan herkesten beklentimiz kanunun çizdiği çerçevede hareket etmeleri ve hak ettikleri ücretin dışında başka bir ücrete, başka yollara tevessül etmemeleri yönündedir. Bunu yapmayın. İşinizi düzgün yapın. Size verilen maaşı, size verilen maaşlar iyi maaşlar. Özellikle ülkenin içinde bulunduğu şu ekonomik atmosferde on altı bin, yirmi bin, otuz bin maaş son derece iyi maaşlar, iyi ücretler. Bunun dışına tevessül etmeyin, çıkmayın. Bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. O hakka riayet edin.